Merhaba arkadaşlar, oryantasyon testi 4 ile birlikteyiz. Birinci soru A eşittir 3B, B eşittir C artı 1 eşitliklerini sağlayan 3 basamaklı birbirinden farklı A, B, C sayılarının toplamı demiş. Şimdi A'yı, B'yi ve C'yi yazacağım. C yerine 0 yazdığımda 1 ekledim. B'miz 1 oluyor. 3 katı da A'mız da 3 oluyor. 310. C yerine 1 yazdık. 1 ekledik. Burası 2 oldu. 3 katı 6. Buraya 2 yazalım. Burası 3 oldu. Burası da 9 olarak bulundu. Zaten 9'dan büyük rakam olmayacağı için burada bitti. 1863 olarak bulunuyor. Cevabımız Denizli. İkinci soru. İki basamaklı birbirinden farklı 5 doğal sayının toplamı 432'dir. Buna göre bu sayıların en küçüğü en az kaç olabilir diyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı toplanmış. Bunların toplamı 432 olarak bulunmuş. Ben şimdi şu sayıyı en küçük olmasını istiyorsam diğerlerini olabildiğince büyük tutmam gerekiyor. O zaman en büyük sayıları düşünelim. İki basamaklı en büyük sayıları düşünelim. 99, 98, 97 ve 96 olacaktır. Buradan bunların toplamı 390'dır. 432 ile tamamlaması için bu sayının 42 olması lazımmış. Yani en küçüğü en az 42 olurmuş. Üçüncü soru. Murat yukarıdaki cep telefonunun 0'dan 9'a kadar olan rakamlarının farklı 3 tanesine basıyor. Mustafa aynı telefonda Murat'tan sonra 0'a 9'a kadar rakamların farklı 3 tanesine basıyor. Murat ve Mustafa aynı rakamlara sahip tuşlara basmamışlardır. Ekrana 6 basamaklı bir sayı oluşmuştur. Buna göre ekranda oluşabilecek en büyük ve en küçük sayı kaç fazladır diyor arkadaşlar. O zaman ben direkt 0'dan 9'a kadar yazabileceğim en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkaracağım. En büyük sayımız 9, 8, 7, 6, 5, 4 diye yazılır. En küçüğümüz de şöyle 0 oraya koyuyorum ki küçük olsun. 3, 4, 5 diyelim. Buradan çıkartalım. 9, 0, 3, 5, 8, 8 yani cevabımız Ceyhan olarak bulunuyor. Dördüncü soruda bilgi notu olarak çözümlemeyi vermiş. Buradan A, B, C sayılarıyla 3 basamaklı sayılar oluşturulmuş. A, B, C'nin en büyük değeri nedir diyor. Şimdi ben buradan A'ya bakıyorum. Bir onlar basamağında, bir yüzler basamağında, bir birler basamağında. B'de, C'de aynı şekilde. O zaman elimde 111 tane A, 111 tane B, 111 tane C var. 2331'e eşit. 111 parantezine aldım. A artı B artı C şeklinde 2331. Buradan 111'e bölersem burası 21 olarak bulunuyor. Şimdi A, B, C'ye öyle rakamlar vermeliyim ki hemen hem A, B, C 3 basamaklı sayısı en büyük olsun hem de rakamları toplamı 21 olsun. Şimdi A'ya 9, B'ye 9 verebilirim çünkü rakamları farklı dememiş. 9, 9 daha 18, 21'e tamamlamak için burasında 3 olarak derim. Cevabımız Ceyhan olur. Beşinci soru. Bir 3 basamaklı sayı B, A 2 basamaklı doğal sayı demiş. Toplamları 558 olmuş. A çarpı B'yi soruyor. Yine çözümleme yapacağım. A sayısına baktım. Bir yüzler basamağında var. Bir de birler basamağında. O zaman 101 tane A artı B'ye baktım. Bir onlar basamağında bir de birler basamağında 11 tane B. Şurada onlar basamağında 2'yi görüyorum. Yani bu 20 değerine eşittir. 558 oldu. Şimdi şuradan 101A artı 11B'den şimdi şu 20'yi karşıya attığımda 538 oluyor. A yerine 5 vermekten başka şansım yok. A yerine 5 verersem 505 oluyor. 505'te çıkardığımda 33 kalıyor. Demek ki B ifademiz de 3'müş. Bana A çarpı B'yi soruyor. 15 olarak bulunmuş oluyor. Altıncı soru. X ve Y sıfırdan farklı rakamlar olmak üzere aşağıdaki cep telefonunun şarjı %XY'dir. XY ve YX iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere telefon bir süre kullanıldıktan sonra ekranda XY sayısı YX kadar azalıyor ve şarj %27 oluyor. Bakın XY'den YX çıkarmışım. 27 olmuş. Buna göre ilk durumda şarj yüzdesi en çok kaç olur diyor. 10 tane X'ten bir tane X çıkmış. 9X. Bir tane Y'den 10Y çıkmış. Eksi 9Y eşittir 27. 9 parantezine alarsak X eksi Y'miz 3 oluyor. Buradan X, Y iki basamaklı sayısının en çok olmasını istiyordum. O zaman X yerine 9 veririm. Y yerine 6 veririm. %96'ymış en baştaki şarjımız. 7. soru. 1, 2, 3, 4, 5 rakamlarının her biri birer kez kullanılarak yazılabilecek 5 basamaklı A, B, C, D, E sayılarında A artı B eşittir C artı D kuralı uygulanacakmış. Buna göre eşitliği sağlayan en büyük 5 basamaklı sayıdan en küçük 5 basamaklı sayıyı çıkarmam gerekiyormuş. Kaç fazladır demiş çünkü. Şimdi ben burada şöyle yapacağım. Şunu bir temizleyelim. Şurayı temizleyelim.
Evet. Burada A yerine verebileceğim en büyük rakam 5. Ama 5 ile 2'yi toplayalım mı düşünüyorum. Bir 7'yi sağlayabilir miyim? Evet sağlarım. Ama 4'ü toplasam 9'u bir daha sağlayamam vesaire. Böyle düşünmem gerekiyor. 5 ile 2'yi topladım 7. Başka 7'yi nasıl elde edebilirim? 4 ile 3'ün toplamından elde edebilirim. O zaman aslında şu an ben en büyük 5 basamaklı sayıyı yazmış oldum. 5, 2, 4, 3. O zaman geriye ne kaldı? 1 kaldı. Daha sonra en küçüğü yazacağım. En küçüğü yazmam için de A yerine tabii ki 1 yazmam lazım. A'nın yanına hani B yerine 2 direkt yazamıyorum. 1 artı 2 3 ya. 3'ü bir daha sağlayamam ki toplam olarak. Onun için yazabileceğim 4 var en küçük. 1 ile 4'ün toplamı 5. 2 ile 3'ün toplamı da 5. Şimdi de en küçüğü yazmış olduk. 1, 4, 2, 3. Ne kaldı geriye? 5 kaldı. Bu ikisini çıkartalım. 6, 9, 1, 8, 3 oluyor. Yani cevabımız Adana. 8. soru. Şimdi 3 tane 3 basamaklı doğal sayı verilmiş. A artı B artı C soruluyor. Arkadaşlar her soruda illa çözümleme yapmak zorunda değilim. Değer vermeyi de kullanabilirim. Mesela bu soruda olduğu gibi. Şimdi 7 ile B toplanmış 2 olmuş. Yani o 2 olmamıştır. 12 olmuştur. Yani 22 de olamaz. Çünkü B'miz 15 olamaz. Demek ki B değerimiz 5'miş. Sonra 12 oldu ya, elde var 1. 3 ile 2'yi topladım. 5. Elde de 1 vardı. Demek ki C sayımız da 6'ymış. B'nin 5 olduğunu biliyorum. B'nin 5 olduğunu biliyorum ve buradaki sonuç toplam 9 olması gerekiyorsa A sayımızın da 4 olması gerekiyor. A'mız 4, B'miz 5, C'miz de 6 olduğuna göre toplamımız 15 olarak bulunmuş olacak. 9. soru. Yine çıkarma işlemlerimiz var ve birinci çıkarma işlemi sonucunu vermiş, ikinciyi soruyor. Şimdi 2'den 5 çıkmış, B olmuş. Bu 12'den 5 çıkmıştır. Burası 7 olmuştur. Şimdi demek ki burada da 7 vardı ya. 7'den bir tane elde buraya gitti. 6 oldu. 6'dan 3 çıktı. C'miz de 3 oldu. Şimdi buradan 2 çıkmış, sonuç 4 olmuş. O zaman ne olması lazım? A'nın 6 olması gerekiyor. A'mız 6'ymış, yazalım. C'miz 3'müş, onu da yazdık. C yine 3'tü. B'miz de 7 idi. O zaman bu çıkarma işlemini gerçekleştirirsek cevabımız 26 olarak bulunmuş oluyor.
10. soru. AB 3 basamaklı, x2 2 basamaklı doğal sayılardır. Şimdi burada x rakamını soruyor. Ben normal bir çarpma işleminde buradaki iki sayısıyla tek tek buranın rakamlarını çarparım. Daha doğrusu A, B, C 3 basamaklı sayısını çarparım ve birinci satıra yazarım. O da öyle yapmış. Yani aslında A, B, C'yi 2 ile çarptığımda sonucum 768'miş. O zaman 768'i 2'ye bölersem ne olacaktır? 384 olacaktır. Yani aslında bu işlem 384 sayısını x2 sayısıyla çarpıp sonucu 16.128 bulmaktır. O zaman ben buradan 16.128 sayısını 364'e bölelim. Direkt x2 2 basamaklı sayısını elde edelim. Buradan böldüm. 42 buldum. Demek ki x2 sayısı 42 ise x1 rakamdır ve 4 olarak bulunur. 11. soru. Aşağıdaki tabloda iki farklı bölme işleminin bölünen, bölen, bölüm ve kalan değerlerin tablodaki sütunlarda verilmiştir. Buna göre y eksi x nedir diyor. Şimdi 763 sayısı x çarpı 9 artı 7 olarak yazılıyormuş. 7'yi karşıya attım. 756 9x'e eşitmiş. Her iki tarafı 9'a bölelim. 9 kere 8 72. 36 olacak. Oradan da 4. Yani x sayımız 84'müş. Daha sonra burası bölünense y sayımız bölenle bölümü çarpıyorum. 16 çarpı 6 artı 5 oluyor. Burası 96 olacak. 96'da 1 eklediğimde 101. O zaman 101'den de 84'ü çıkardığımda 16, 17 olarak bulunmuş oluyor. Cevabımız Edirne. 12. soru. M, N ve K birer doğal sayı demiş. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre K'nın M türünden değeri. Şimdi önce şu birinci bölme işleminden bölüneni bölenle bölümün çarpımı kalanın toplam olarak yazalım. Sonra ikincisinden de aynı şekilde n-1 eşittir 4k artı 1 diyelim. Şimdi bunu karşıya atsam n eşittir 4k artı 2 olur. Ben bu ifadeyi burada yerine yazmam gerekiyor. Niye? Çünkü ben n istemiyorum. K ve m.
İstiyorum denklemde sadece. Bu şekilde n'i ortadan kaldırmış olacağız. M artı 1 eşittir 5 parantezinde 4K artı 2 artı 2 oldu. M artı 1 şöyle içine dağıtalım. 20K artı 10 12 oldu. Şimdi bana K'nın M türünden değeri sorulduğu için şöyle K'yı yalnız bırakacağım. M eksi 11 oldu. 20'yi de bölü olarak geçirelim. Buradan K ifadesini bulmuş olduk. Denizli. Bu testimize ait son sorudayız. Yukarıdaki bölme işlemine göre ABC toplamı en az kaçtır? Şimdi burada C ifadesi ikisinde de bulunuyor ya. Buradan başlamam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü burada C'ye bağlı bir şeyler var. Kalan 3 olduğuna göre her zaman bölen sayının kalandan büyük olması lazım. Ama en küçük dediği için verebileceğim en küçük değeri verdim. 4'ü verdim. 4 kere 4 16. 3'e ekledim 19. Demek ki C ifademiz 19'muş. C'yi 19 yazdım. B ifademiz de mutlaka kalandan büyük olması lazım olduğu için 3 yazdım. 3 ile 19'u çarptım. 57, 2 ekledim. 59 oluyor. O zaman A'mız 59, B'miz 3, C'miz 19. Burası da 4 oldu. Şöyle toplayalım. 62, 23, 85 olarak bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki testimizde görüşmek üzere.